Selina, bebeğimizin uykusu gelmiş. Verir misin bir bebeğimizi uyutalım? Ver bakalım o küçük pikel bebeğimizi. Sen de orada dişlerini fırçalıyorsun. Evet, burada bebeğimizi birazcık uyutalım. Bebeğimizin uykusu gelmiş. Ve sonra ne yapacağız? Kaydırakta kaydıracağız bebişlerimizi. Değil mi Aselina?
Deme.
Tamam, sen de bebeklere çok çikolata yedirme, tamam mı? Dişleri çürümesin. Sen de mi yiyorsun? Ama senin dişlerin de çürüyecek. <laughs> Hadi bebeğimizi uyutalım. Kalktıktan sonra çorbasını içirelim. Tamam, sustu arkadaşlar. Selina sus diyor. Bebeği uyumuş. Asel, Elsa'nın da dişlerini fırçaladın mı? Fırçaladın bak, fırçaladıkları bebekleri buraya koymuş. Uzanıyorlar şu anda. Bakayım. Kendi dişlerini mi fırçalıyorsun? <laughs> Ay, çorbalarımız burada pişiyor. Bebeklerimiz uyandığında onlara çorba içireceğiz. Bebek arabamız da burada. Onları gezmeye götüreceğiz. Değil mi bebiş? Sen de buradasın, bekliyorsun. Evet. Aselina, bunda dişlerini fırçalayalım mı? Bunun dişleri çok kötü olmuş ama.
Bu.
Çikolata mı yedi o? Tamam.
Bu
Tamam. Evet, tertemiz oldu. Evet, yemeklerini yedikten sonra ne yapıyoruz? Bebişlerimizi parka götürüyoruz. Değil mi Asel? Evet, parka gideceğiz arkadaşlar. Aselina bebeklerinin dişlerini fırçaladıktan sonra biz parka gidiyoruz. Değil mi kızım? Evet, hadi yap bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Hı? Dişlerini fırçalıyorsun. Aferin bakalım. Hmm, bebeğin dişini fırçaladın mı kızım?
Dedim.
Tamam. Bak burada bebeğimiz de uyuyor. O uyandığında onu da karnını doyuralım, tamam mı? Tamam mı Aselina? Tamam. Aa, uyanmasın, sessiz ol. O uyandıktan sonra ona çorba içeceğiz. O çok acıkmış. Küçücük ya o. O da uyumuş mu? Tamam, sessiz oldum. Sen ne yapıyorsun? Bir yandan dişini fırçalıyorsun, bir yandan da yiyorsun değil mi sen?
Deme.
<laughs> Senin de dişlerin çürüyecek ama ya.